Kahraman hemen yayına girerken şimdi hemen arka tarafta bir görüntü var, onu paylaşalım. Beyefendi saatlerdir yıkılmış binanın, üç katlı binanın önünde ve saatlerdir o şekilde binayı izliyor. Muhtemelen e, kendi oturduğu binaydı burası ve e, geldiğimizden beri dikkatimizi çeken bir görüntüydü. Uzunca bir süre e, binayı izledi, izledi ve şu anda da ayrılıyor. O görüntüyle başlamak istedim. Zira burası yıkılan üç katlı bina ve e, bu yaşanan felaketin en sembol görüntülerinden bir tanesi. Burası Giresun'un Dereli ilçesinin giriş noktası ve yol göçmüştü o felaketle birlikte ve yola e, çöken yolun üzerine de üç katlı bina yıkılmıştı. Şimdi göstermeye ve anlatmaya elbette devam edeceğim ama gözümüz kulağımız bugün elbette kayıp olan vatandaşlarımızın bulunmasında. sekiz vatandaşımız hayatını kaybetti. sekizi içinde arama çalışmaları yoğun şekilde devam ediyor. Şimdi bir yandan manzarayı gösterelim, bir yandan da arama çalışmalarında durum ne onu paylaşalım. Günlerdir işte tam da bu bölgeden tonlarca balçık çıkarılıyor. Onlarca kepçe, iş makinesi, kamyon boşaltmaya çalışılıyor ama e, tam anlamıyla bitmiş değil. Zira tonlarca su ve basınç önüne gelen her şeyi öyle katıp götürmüş, öyle yıkıp geçmiş ki elbette temizlemek de kaldırmak da kolay olmuyor. Ama şunu söylemekte fayda var. Her geçen gün bir önceki güne göre Dereli'nin durumu biraz daha iyi hale geliyor. Şunu söyleyelim, kayıplarımızın bulunması için özellikle sel felaketinin başladığı noktadaki e, civar, bölge, lokasyon didik didik ediliyor. Onu söyleyelim. E, AFAD ekiplerimiz, e, ilgili bütün kurumlarımız ve e, özellikle kokuya hassas burunlu özel köpeklerle birlikte bölge didik didik ediliyor. Elbette e, sürekli söylüyorum yayınlarımda, böyle sel durumlarında, afet durumlarında e, zaman çok önemli. Zamanla yarış çok önemli ve e, her geçen saat elbette e, biraz daha dezavantaj oluyor kayıplarımızın bulunması açısından ama elbette çalışmalar yoğun şekilde devam ediyor. İyi haberler almak istiyoruz. İşte iş makinelerinin ve kamyonun hareketliliğini görüyorsunuz. Bir yandan kepçeler hem dükkanların içine e, dolan hem yolu kapatan tonlarca ağırlıktaki balçığı, kaya parçalarını toprağa e, olduğu yerden alıp kamyonlara yüklerken bir yandan da daha da normal bir hale getirilmeye çalışılıyor her geçen gün.
Tabii esnafımızın durumu da son derece önemli. Tamamı, Dereli'deki esnafımızın tamamı e, büyük hasar aldı. Dükkanların tamamı kullanılamaz hale geldi işte. Manzarayı dünden itibaren de paylaşmaya başlamıştık. Ee, söylenecek çok fazla bir şey yok. Tamamen yerle bir olmuş durumda, kullanılamaz hale gelmiş durumda. Elbette e, bakanlarımız burada ve dört kollu bir çalışma işte. <clears throat> Şu suyun yüksekliğini seviyesinde gösterelim. E, dediğim gibi e, saatlerdir süren çalışmalara rağmen e, hala maalesef manzara bu ama iyiye gidiyor diyebiliriz. Tabii konuşalım. Merhabalar, canlı yayındayız.
Evet, merhaba, hoş geldiniz.
Büyük geçmiş olsun, sağ olun.
Allah razı olsun.
Şimdi elbette e, devletimiz ve milletimiz teyakkuz halinde. E, şu anda nasılsınız? Durumunuz nedir efendim?
Öncelikle hoş geldiniz. Tabii bir afet yaşıyoruz ilçe olarak, ilçe halkı olarak ama devletin gücünü, devletin arkamızda olduğunu hissediyoruz. Bu bize güven veriyor. Ee, Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere bakanlarımız, devletin bütün kademesinde iş makinelerimiz, iş gücümüz, Kızılay'ımız hep beraber ilçemizde insanlarımızın az da olsa moral seviyesini yüksek tutmaya çalışıyoruz. Ee, bir doğal afet yaşıyoruz. Böyle bir afet görülmemiştir. İlçe esnafımız tamamen mağdur. Ee, bir tane kibrit alacak esnafımız kalmadı. Ben inanıyorum Sayın Cumhurbaşkanımıza da güveniyoruz. Bizim esnafımıza, bizim halkımıza sahip çıkacağına inanıyoruz. Bu sesimizi de sizin sayenizde duyurmak istiyoruz.
Teşekkür ederiz. Zaten biliyorsunuz Cumhurbaşkanımızın sürekli eli kolu gözü burada. Evet. Sürekli bilgi alıyoruz. Evet. Size de soralım efendim. Ee, çok büyük geçmiş olsun. Ee, nasılsınız diyeceğim öncelikle.
Şükürler olsun. En sevindirici tarafımız can kaybı fazla yok. Zaman zaman ilçemiz bu tip sellere maruz kalıyor ama bunun Türkiye'de veya dünyada emsali olduğuna inanmıyorum.
O anda burada o anda burada mıydınız efendim?
Devletimiz sağ olsun bizi şu anda huzurlu ve mutlu şu şartlarda yaşatmaya çalışıyor. İnanıyoruz ki Cumhurbaşkanımız da, Sayın Bakanlarımız da her gün iletişim halindeler. Günlük ilçemizi ziyaret ediyorlar. Benim şurada dört katlı binam yıkıldı.
Şu hemen girişteki mi?
Evet, girişteki bina.
Az önce orayı gösterdik.
Evet, orası yıkıldı.
Ee, o anda burada mıydınız Selfa? Evde miydiniz?
Yok hayır, boşaltmıştık zaten daha önceden.
Hmm.
Belirli şey vermişti, belirti vermişti.
Koca binayı yıkmış sel.
Evet, yıktı, sel yıktı.
Çok büyük geçmiş olsun.
Esnafımız çok zor durumda. Hadi bizler binalar yapılır falan ama hakikaten ilçedeki ekonomik şartlar şu anda sıfır noktasında. Allah kimseye göstermesin.
İnşallah hep beraber hep beraber toparlayacağız.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok büyük geçmiş olsun efendim.
Evet.
Ee, ne kadar vakur ve sabırlı bir duruşu gördük kahraman. Ee, çalışmalarda devam ediyor. İlerleyen saatlerde de daha da yoğunluk olacak burada ve biz de elbette anlatmayı sürdüreceğiz.
Teşekkür edelim Yavuz Oymak ve kameraman arkadaşımız Kadir Demir'e.